Merhabalar. Bilişim teknolojileri alanı, bilgisayar sistemlerinin yazılım ve donanım kurulumu yanında alanın altında yer alan ağ işletmenliği, bilgisayar teknik servisi, veri tabanı programcılığı ve web programcılığı dallarının yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen alandır. Bilişim teknolojileri alanında mesleki gelişim, bilişim teknolojilerinin temelleri, paket programlar, programlama temelleri, temel elektronik ve ölçme, bilişim teknik resmi gibi ortak alan derslerinin yanı sıra ağ sistemleri ve yönlendirme, sunucu işletim sistemi, bilgisayarlı devre tasarımı, veri tabanı, internet programcılığı, sistem bakım ve onarım gibi dal dersleri de okutulmaktadır. Meslek lisesinden sonra yükseköğretim kurumları sınavında başarılı olanlar lisans programlarına, temel yeterlilik testinde başarılı olanlar ise meslek yüksekokullarının ilgili bölümlerine ek puan alarak devam edebilirler. Meslek yüksekokulu'nu bitirenler ise dikey geçiş sınavı ile lisans programlarına geçebilirler. Bilişim teknolojileri alanından mezun olan öğrenciler seçtikleri dal, meslekte kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda bilgisayar teknik servisi hizmeti veren bilgisayar firmalarında, kamu kurum ve kuruluşlarda, ağ kurulum ve yönetimi hizmeti veren ya da bu hizmete ihtiyaç duyan firmalarda kullanıcı arayüzüne sahip uygulama ve veri tabanı programları kullanımı ve yönetimi hizmeti veren firmalarda web tasarımı hizmeti veren veya web ortamında çalışan etkileşimli programlar hazırlayan yazılım şirketlerinde çalışabilirler. Aynı zamanda ağ işletmeleri, bilgisayar satış ve teknik destek firmaları, bankalar, sigorta şirketleri, ticari kuruluşlar, internet servisi sağlayıcıları, internet yayıncılık şirketleri, radyo televizyon şirketleri, araştırma şirketleri, borsalar, ulaştırma, lojistik firmaları ve hizmet sektöründe yer alan kamu kuruluşlarında geniş iş imkanlarına sahiptir. Bilişim teknolojileri alanında eğitim süresi içerisinde daha başarılı olunabilmesi için öğrencinin sistemli düşünme gücüne sahip, araştırmacı, yabancı dilleri öğrenmeye yatkın, tasarım yapabilme yeteneğine sahip, matematiğe ilgili ve bu alanda başarılı, dikkatli, sabırlı, kendini yenileyebilen ve bilgisayar başında zaman geçirmekten hoşlanan kimseler olmaları gerekmektedir.